Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce ankete bir bakalım. Ankette Vermem Seni Ellere dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Yaz Şarkısı dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 2.29 total 1.89 AB 2.05 reyting ABC1'de elde etmiş ve dizi açısından çok da iyi bir başlangıç olmamış. Tekrar reytinglerini göremedim. Zaten kendi reytingleri de çok iyi değil. Bakalım bu oranlarla henüz yorum yapmak erken, ikinci bölüm itibariyle daha iyi yorumlar yapabiliriz ama iyi bir başlangıç yapmamış. Vermem Seni Ellere reytinglerde görüldüğü gibi dizi alışık olduğumuz gibi totalde zirvede yer almaya devam ediyor. 3.03 reytingle zirvede yer alırken diğer gruplarda 1.79 ve 2.38 oran elde etmiş ve önceki haftaya göre reytinglerinde düşüşler yaşamış. Bakalım diziden haftaya nasıl oranlar göreceğiz. MasterChef All Star reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef 2.54 reytingle totalde ikinci sırada yer alırken AB ve ABC1'de 2.90 ve 3.19 reytinglerle zirvede yer alıyor. Bu hafta AB grubunda hiçbir dizi 3 bandını geçemedi. Gerçekten yaz dizileri açısından kötü bir sezon oluyor. Emanet reytingleri de gelmedi. Gelin de yorumlarda paylaşacağım. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.